21 Aralık 2020'de başlayan ve 200 yıl sürecek olan Kova Çağı'nda bizi neler bekliyor? Konuyla ilgili yapmış olduğumuz bir önceki videoda gündemde olan iddialardan, Mayaların takviminden ve kıyamet olarak yorumlanan tarihin aslında yeni bir çağın başlangıcı olduğundan genel hatlarıyla bahsetmiştik. Hala izlemeyenler varsa 21 Aralık 2020 tarihine dikkat isimli videomuzu izledikten sonra buraya geri dönüş yapabilirler. Sizlerden gelen talep üzerine 21 Aralık 2020 tarihi itibariyle içerisine girmiş olduğumuz yeni bir çağdan, yani Kova çağından ve bu çağda bizleri bekleyen gelişmelerden ayrıntılarıyla bahsedeceğiz. Ancak öncesinde gelin burçların çağlar üzerindeki etkisini birlikte inceleyelim. Milattan önce 10.000 ile 8.000 yılları arası dünya aslan çağına giriş yaptı. Bu dönemde insanoğlu avcılık ve toplayıcılık yaparak geçiniyordu. Dünya üzerinde avların peşinden gidilen göçebe bir yaşam tarzı hakimdi. Mağara ve ağaç kovukları barınak olarak kullanılıyordu. İnsanoğlunun gelişiminde oldukça önemli bir yeri olan ateşin keşfi bu çağda yapıldı. Milattan önce 8000 ile 6000 yılları arasında dünyada yengeç çağı yaşanmaktaydı. Bu dönemde yengeç ve onun yönetici gezegeni ayın etkisiyle yerleşik hayat ön plana çıktı ve ilk yerleşim birimi olan köyler bu çağda kuruldu. Anaçlığı simgeleyen Yengeç Burcu'nun döneminde bolluk, bereket gibi kavramlar ön plana çıktı ve ilk tarımsal faaliyetlere bu dönemde başlandı. Bu çağda insanoğlu artık sadece tüketmiyor, aynı zamanda da üretiyordu. Milattan önce 6000 ile 4000 yılları arasında dünya İkizler Çağı döngüsündeydi. Bu çağ İkizler Burcu'nun temsili olan iletişim ve sanatın çağı olarak sivrildi. Mezopotamya'da yer alan Sümer uygarlığı, insanlık tarihinin en büyük keşiflerinden biri olan yazıyı bu dönemde buldu. Milattan önce 4000 ile 2000 yılları arasında Boğa çağı ile beraber tarımda gelişmeler sağlandı. Maddi değerlerin ön plana çıkmasıyla ticaret gelişti. Boğa burcunun etkisiyle güvenlik, güzellik ve lüks anlayışı ön plana çıktı. Mısır başta olmak üzere yeryüzündeki tüm medeniyetlerde günümüze kadar ulaşan sağlam ve görkemli yapılar bu dönemde inşa edildi.
Milattan önce 2000 ile 0 başlangıç yılları arası Koç çağının yaşandığı dönemde Koç burcunun savaşçı yönü dünya üzerinde baskın bir şekilde hüküm sürdü. Cesaret ve başarı gibi kavramlar bu dönemde hiçbir zamanda olmadığı kadar ön plana çıkmıştı. Koç burcu çeviklik ve atletikliğin en önemli temsilcisidir. İlk olimpiyatların Antik Yunan'da bu dönemde başlaması elbette tesadüf değil. 0 ile 2000 yılları dünya üzerinde balık çağı hüküm sürdü. Hz. İsa'nın doğumuyla başlayan balık çağı ruhaniyetin ve maneviyatın ön plana çıktığı bir dönem oldu. İsa Aleyhisselam'ın doğumunun aynı zamanda Hristiyan inancında kutsal bir yeri olan balık sembolüyle ilişkilendirilmesinin sebebi de çağın kendisine dayanıyor. Aynı çağda İslamiyet'in doğuşu, mistik ve dinsel etkilerin bu çağda ne kadar etkin olduğunu bizlere göstermesi açısından oldukça anlamlı. Şefkat ve merhamet gibi duyguların oldukça ön planda olduğu bu çağ, 21 Aralık 2020 tarihi itibariyle son buldu. Örneklerden de anlaşılacağı üzere her çağın içerisinde bulunduğu burçların genel özelliklerini yansıtmakta olduğunu açıkça görüyoruz. Evrenin astronomik saati olan zodyak aynı zamanda insanlığın erişmiş olduğu bilinç düzeyinin de sembolü. Gelelim içerisine girmiş olduğumuz yeni çağ olan Kova çağına. Kova burcunun karakteristik özelliklerine baktığımızda iletişim, gelişim, özgürlük ve teknoloji gibi kavramların bu çağda oldukça ön planda olması bekleniyor. Özellikle 1960'lı yıllardan sonra uzaya yapılan yolculuklar, hızla gelişen yeni teknolojiler, bilimsel keşifler, insan hakları ve bireyselliğin giderek artan yükselişi, Kova çağının yaklaşmakta olduğunun sadece ayak sesleriydi. Bu dönemde teknolojinin yükselişinin hızlanarak devam etmesi, yapay zeka kavramının gelişerek insanlığın hayatında çok daha fazla yer kaplaması bekleniyor. Bilgide ve bilimde devrim niteliğinde gelişmeler yaşama ihtimalimiz de hayli yüksek. Astrolog Öner Döşer, 12 Temmuz 2020 tarihli yazısında içerisinde bulunduğumuz zamanı Kova burcu şafağı olarak nitelendiriyor ve konuyla ilgili şunları kaydediyor. Kova, kişisel özgürlüklerle insan haklarıyla ilişkilendirilir. Kova burcundan yoğun gezegen geçişleri, medeni hakların, insan haklarının, hayvan haklarının vurgulandığı zamanlardır. Kova burcunun genel özellikleri ve onun yöneticisi Uranüs gezegeninin genel özellikleri, insanoğlunun beyin devrelerinde binlerce yıldır uyumakta olan bölgeleri uyandıracak ve sinir sistemini geçtiğimiz yaklaşık 2000 yıldan daha farklı bir şekilde etkilemeye başlayacak.
Kova burcu, hava elementi burçlarının en etkilisi olması nedeniyle uzay teknolojisiyle en çok ilişkilendirilen burçtur. Bu şartlarda başka evrenleri keşfetmenin artık zamanı gelmiştir. Farklı yaşam formlarını ve bilinç düzeylerini hızlı bir şekilde keşfetmeye hazır olmalıyız. Eğitmenlik vasfı daha önemli hale gelecek ve bilgi ve öğretme yeteneği yüksek eğitmenler diğerlerinin arasından sıyrılacak. Kova çağında bizleri nelerin beklediğini genel hatlarıyla anlatmaya çalıştık. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bilgiyle kalın, hoşça kalın.